Hepinize merhaba, ben Yunus. Bugün Provanas Orman bölümündeki yenilikleri ve genel bilgi niteliğinde bir video çekeceğim. Hepinize iyi seyirler. Evet, tekrardan hoş geldiniz. İlk başta temel komutlarıyla başlamak istiyorum. Dünyayı nasıl ışınlanırsınız, nasıl claim atabilirsiniz? Onları göstereceğim. İlk başta dünyaya ışınlanmak için /rtp komutunu girdikten sonra 15 saniye bekliyoruz ve bizi dünyaya ışınlayacaktır. Bu süreç içerisinde hareket etmememiz gerek, yoksa ışınlanma iptal olur. Bekliyoruz. Ve evet, ışınlandık. Peki claim nasıl atarsınız? Onu göstereceğim. İlk başta claim atmamız için minimum 10x10'luk bir alana ihtiyacımız var. Hemen alanı hazırlayayım. Şöyle bir tane bloğumuzu koyalım. Bu bloğu 1 olarak sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Minimum 10x10'luk bir alanımızı hazırladık. Bunu biraz Evet, arsamızı hazırladık. Burayı ev olarak sayalım. Peki nasıl claim atarsınız? Hemen onu göstereyim. İlk öncelikle /kit claim komutunu girdikten sonra size bir adet altın kürek ve bir adet claim kontrol çubuğu verecektir. Altın küreği elimize alıyoruz. Evimizin bir köşesine sağ klik yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi elmas blok çıkacak. Evin diğer köşesine de sağ klik yaptığımız zaman görmüş olduğunuz gibi claim'imiz oluşacaktır. Artık bu eve benim haricimde kimse dokunamaz. Kimse zarar veremez. Kimse chestlerimi açamaz. Peki evinizi nasıl kaydedersiniz? Yani uzaklaştınız diyelim. Başka yerlere gittiniz. Peki evinize sonradan nasıl ışınlanacaksınız? Hemen onu göstereceğim. Komudumuz slash bir saniye, ilk önce bir tane sethome sileyim. Tamam, sildim. Komutumuz /sethome, sonra kaydetmek istediğiniz ev ismi. Ben sethome ev diye kaydettim. Evet, şu an sethome oluştu. Evimden uzaklaşıyorum. Uzaklaşıyorum. Ağaç kasmaya gittim varsayalım. Ağaçlarımı kastım. Evime hemen /home yazıp evime gidiyorum. Evet, 4 saniye içinde bizi evimize ışınladı. Görmüş olduğunuz gibi claim'imiz de mükemmel şekilde oldu. Peki bu claim'inize nasıl arkadaşınızı eklersiniz onu göstereceğim. /trust oyuncu ismini girdikten sonra artık arkadaşınız evinize sethome çekebilir. Chest'leri açabilir vesaire. Blok koyabilir, blok kırabilir. Yani sizin yapabildiğiniz her şeyi arkadaşınız da yapacaktır.
İkinci olarak nasıl para kazanabilirsiniz? Onları göstereceğim. İlk olarak slash warp kaynak mağarası yazdıktan sonra sizi kaynak mağarasına ışınlayacak. Ben hemen oranın karşısındayım. Evet, sizi buraya ışınlayacaktır. Kaynak mağarasında gerekli olan tek şey kazma. Kazmanızı elinize aldıktan sonra buradan altınızı, demirinizi, elmasınızı, kömürünüzü, zümrütünüzü kırabilirsiniz. Sonrasında bunları da satabilirsiniz. Burada da madenlerin yenilenme süreleri var. Zümrüt 2 dakikada, elmas 2 dakikada, altın 1 dakikada, demir 30 saniyede, kömür ise 15 saniyede yenilenir. Burası tek kat değil. Buranın katları var. Aşağı iniyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Elmaslar var, zümrütler var. En alt kata indiğimizde de bizi zümrütler karşılayacak. Buradaki NPC'den ise sağ klik yaptıktan sonra sizi yukarı ışınlayacaktır. Evet, görmüş olduğunuz gibi. İkinci yöntem olarak slash warp çiftlik var. Hemen çiftliğimize gidelim. 4 saniye bekleyelim. Evet, çiftliğe ışınlandık. Peki çiftlikte ne yapacağız? Hemen gidiyoruz. Ve burada buğday var, patates var. Buradan bunları topladıktan sonra slash sell all komutunu yazıyoruz. Ve bunları satıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Üçüncü olarak siz kendiniz de farm yapabilirsiniz. Spamlılardan farm yapabilirsiniz. Kaktüs ya da şeker kamışı farmları da yapabilirsiniz. Ben size örnek olarak hazırladığım kaktüs farmına götürüyorum. Işınlanalım. Evet, ışınlandık. Bu örnek olarak tasarladığım kaktüs farmı. Siz bunun daha da büyüğünü yapabilirsiniz ve daha güzel verim elde edebilirsiniz. Buradan kaktüsleriniz büyüdükten sonra aşağıdaki sudan buraya itiyor. Buraya da huni koyarsınız ve chest'e bağlarsanız otomatik olarak kaktüs farmınız olmuş olacaktır. Bir diğer yöntem ise oyuncuların kendi açtıkları marketler. Buraya slash player shop komutunu yazdıktan sonra erişebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi oyuncuların marketleri var. Herkes burada bir şeyler satıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Peki siz nasıl item satabilirsiniz? Onu göstereceğim. İlk başta satmak istediğiniz itemi elinize alıyorsunuz. Sonrasında komutumuzu giriyoruz. Slash pshop sell miktar bir tane satacağım. Ve fiyatı 100'den koyalım. Görmüş olduğunuz gibi elimden gitti. Hemen market ara kısmında evet Yunus Burada görmüş olduğunuz gibi satışa koyduğum eşya burada. Eğer bu eşya 3 gün içinde alınmazsa buradaki toplanmayan eşyalar bölümüne gidecek. Ve oradan da eşyamızı geri alacağız. Peki eşyayı nasıl geri alabilirsiniz onu göstereceğim. Hemen ana menüye giriyoruz. Senin marketing kısmına tıklıyoruz. Burada eşyayı tıklıyoruz. Ve ondan sonra yeşil camı tıkladıktan sonra eşya iptal oluyor. Artık satıştan çıktı. Peki görmüş olduğunuz gibi envanterinize gelmedi. Toplanmayan eşyalar kısmına giriyoruz. Buradan sattığımız eşyayı tekrar geri alabiliyoruz. Bir diğer yöntem olarak haftanın her günü olan eventlerden de para kazanabilirsiniz. Slash event takvimi yazarak olacak eventlerin saatlerini öğrenebiliyorsunuz. Her gün 6'da, 8'de ve 10'da eventler oluyor. Siz bu eventlerden mesela örnek olarak verirsem Envoy'dan sandık açtıktan sonra size elmas verebilir. Bazı tarım eşyalarını verebilir. Siz onları yine sell komutunu yazdıktan sonra eşyayı satabilirsiniz. Bir de slash sb var. Bu da savaş bileti. Siz buradan savaş biletinde görevleri yaptıkça hemen burada ödüller kısmı var. Görmüş olduğunuz gibi ödüllerden para kazanabilirsiniz. Burada örnek olarak 100.000 seviye 1 olduğunuz zaman size 100.000 para veriyor mesela. Burada birçok eşya var. Elit VIP kiti var. Nadir kutu anahtarı vesaire var. Görmüş olduğunuz gibi. Buralardan da para kazanabilirsiniz. Bir diğer yöntem ise sizin sunucudaki oyuncularla birlikte oynayabileceğiniz bir kumar sistemi. İki adet kumar oyunumuz var. Birisi Piyango, birisi de Yazı Tura. Hemen menümüze girelim. Slash kara para yazdıktan sonra görmüş olduğunuz gibi Piyango ve Yazı Tura iki oyunumuz da burada çıktı. İlk başta size Piyango'yu göstereyim. Hemen Piyango'ya nasıl katılabilirsiniz onu göstereceğim. Burada komutlar var. Lottery buy yazdıktan sonra bilet satın alabiliyorsunuz. Hemen alalım. Lottery buy yazalım. Bizi bir lobiye aktardı. Hemen burada ne kadar bilet almak isterseniz buradan arttırıp azaltabiliyorsunuz. Ben iki tane bilet alayım. Bir tane biletin fiyatı 100.000 paradır. Buradan onayla dedim ve görmüş olduğunuz gibi biletlerimi satın aldım. Hemen kontrol edelim. Kara para, piyango dedim, olmadı. Bir saniye. Piyangoya tıkladım. Evet, piyangodaki para şu an 400.000. Neden? Çünkü sadece ben bilet aldım. Ne kadar bilet alırsınız o kadar şansınız olur. Piyangodaki tüm parayı sadece bir tane oyuncu kazanıyor. Burada da yazdığı gibi. Ve 7 dakika sonra piyango açıklanacak.
Diğer oyunumuza bakalım. Yine kara para. Burada da yazı tura girelim. Evet. Bu ekranda normalde oyuncular yazı tura lobisi açtıkları zaman buraya çıkarlar oyuncular. Siz bunlara üstüne tıkladığınız zaman odaya katılmış olacaksınız. Peki siz nasıl yazı tura lobisi oluşturuyorsunuz? Onu göstereceğim hemen. Buradan oluşturduklarınız zaman ben bunu yapamadım. O zaman direkt komutu girelim. Burada slash coin flip ve bahis miktarını yazıyoruz ilk başta. Buraya 1000 yazalım mesela. Ve yazı ya da tura, yani heads ya da tails'ı seçeceğiz. Ben turayı seçeyim. Ve görmüş olduğunuz gibi lobim oluştu. Hemen kontrol edelim. Kara para yazdım. Yazı turaya tıkladım ve evet, görmüş olduğunuz gibi oyunum burada çıktı. 10.000 para karşılığında bir oyuncu benim odama katılabilir. Bu da bir para kazanma yöntemi sonuçta. Evet, ormana yeni gelen güncelleme birlikte çete sistemi de oyuna eklendi. Çete sistemi şu anda sağ üstte görmüş olduğunuz ödülleri kazanabileceğiniz bir sistemdir. Takımınızı toplayıp bu ödülleri kazanabilirsiniz. İki, çete nasıl kurarsınız? Nasıl oyuncu alırsınız çetenize? Nasıl bu ödülleri kazanabilirsiniz? Hemen onları göstereyim. İlk başta slash çete yazarsak çete. Görmüş olduğunuz gibi çete bilgi. Burada tüm çete komutlarını görebilirsiniz. Ben size klasik çete komutlarını göstereceğim. Nasıl çetenizi kurarsınız, nasıl oyuncu invite atarsınız. Hemen göstereyim. Slash gang create ve çetenizin ismini yazdıktan sonra enter'a tıklıyorsunuz ve sağ üstte görmüş olduğunuz gibi çete kısmında orman, yani çetemin ismi yazıyor. Çetem oluştu. Nasıl oyuncu invite atabilirim? Slash gang invite ve oyuncu ismini yazdıktan sonra enter'a tıklıyorsunuz ve oyuncuya invite gidiyor. O da kabul ediyor ve çetenize katılmış oluyor. Peki nasıl puan kazanabilirsiniz? Nasıl çete sıralamasında öne geçersiniz? Onları söyleyeyim. Puan kazanmak için çetenizle birlikte kota atlamanız gerek. Eğer kodda çeteniz birinci olursa puan kısmına işleniyor. Ve bu puanları topladıkça sıralamada öne geçiyorsunuz ve ödülleri kazanmak için şansınız artıyor. Evet, rütbelere de değinmek istiyorum. Nasıl rütbe atlarsınız? Onları göstereceğim. İlk başta rütbelere bakalım. Slash rütbe komutunu girdikten sonra önümüze bir sekme açılıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Acemi, uzman, öncü, korkusuz, elçi, yenilmez, muhafız, mistik, firavun, gardiyan, gladyatör, koleksiyoncu ve kılıç ustası adında 13 tane rütbemiz var. Her rütbenin kendine özel özellikleri var. Birinde fly var, birinde repair var vesaire.
Peki nasıl rütbe atlarsınız? Hemen onu göstereyim. Komutumuz /q komutuna girdikten sonra rütbe görevleri kısmı var. Görüyorsunuz. Buraya tıklıyoruz ve burada rütbenin üstüne geliyoruz. İlk başta tabii acemi rütbesini göreceksiniz. Bu rütbenin üstüne geliyoruz ve altında görmüş olduğunuz gibi bilgilendirme yazıyor. Bu alttaki görevleri tamamladıktan sonra rütbenin üstüne tıklıyorsunuz ve sahibi oluyorsunuz. İlk rütbe aldığın zaman sonraki rütbe sekmesi açılıyor, sonraki açılıyor, sonraki açılıyor. Böyle devam ediyor. Ta ki fulllenene kadar. Şimdi ise günlük ödülü nasıl alabilirsiniz? Warp kutulara nasıl gidebilirsiniz? Kutu anahtarları nasıl elde edebilirsiniz? Onları göstereceğim. Slash warp kutulara gidiyoruz. Gidelim. Evet, geldik. İlk başta karşımıza günlük kutu ve VIP günlük kutusu kasaları çıkıyor. Bu karşımıza anahtarcı NPC'si var. Bunun üstüne tıkladığımız zaman burada bu kasaların tüm anahtarların nasıl elde edebileceğinizi gösteriyor. Burada oy kutusu anahtarı, bunu slash vote yazarak çıkan linki kopyalayıp vote verebilirsiniz. Oy partisi kutusu anahtarı ise sağdaki scoreboard'dan görüyorsunuz. Partiye kalan 103 tane oy kaldı. Her 200 oyda bir burada şey oluyor. Parti kutusu anahtarı veriyor. Ve siz de bunu açabilirsiniz buradaki kutudan. Günlük kutu anahtarı var. Bunu nasıl elde edebilirsiniz? Anahtarcının üstünden günlük kutu anahtarına tıklayıp da alabilirsiniz. Ya da slash günlük ödül yazıp buradaki sekmeden eğer VIP'seniz bu günlük ödülleri de alabilirsiniz. Buradaki günlük ödül sekmesine tıklıyoruz. Ve bize bir adet hemen anahtarı da göstereyim. O değil bu. Evet. Günlük kutu hazine anahtarı bu geliyor. Hemen açalım. Evet. Konum 3 zırh çıktı. Güzel. Burada balıkçı kutusu anahtarı nasıl elde edebiliriz? Balıkçı etkinliğinden elde edilebilir diyor. Burada sihirli kutu anahtarı üzerine tıklayarak tanesini 50.000'den satın alabiliriz. Hemen alalım ve bir tane de açalım. Şu an aldım. Üstüne tıkladım, aldım. Sihirli kutu burada. Tıkladım ve iki stack kum çıktı. Devam edelim. Burada nadir kutu anahtarı diyor. Nasıl elde edebiliriz? Sihirli kutudan elde edebiliriz. Etkinliklerden elde edebiliriz. Ya da site üzerinden satın alarak elde edebiliriz nadir kutu anahtarını. Efsanevi kutu anahtarı nadir kutudan elde edilebilir. Ve etkinliklerden. Bir de siteden satın alarak elde edebilirsiniz. Rozet kutusu anahtarı etkinliklerden elde edilebilir. Site üzerinden satın alınarak elde edilebilir.
Özel paket kutusu anahtarı özel günlerde siteye eklenen paketlerden elde edilebilir. PvP kutusu anahtarı PvP seviyesi atlayarak elde edilebilir. Mahşer kutusu anahtarı ise mahşer etkinliğinden elde edilebilir. Hemen gösteriyorum. Warp, PvP lokasyonları ve mahşer burada. Yeni gelen güncelleme ile birlikte haftalık turnuvalar da oyuna eklendi. Peki bu turnuvalara nasıl katılırsınız? Ödülleri nelerdir? Hemen onlara bakalım. Komutumuz /xlt komutunu girdikten sonra enterlıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi turnuvalar sekmesi geliyor karşımıza. Her hafta 4 tane turnuva oluyor. Blok kırma turnuvası, canavar avlama turnuvası, kutu açma turnuvası ve sohbet oyun turnuvası. Bu sekmeye gelip hepsinin üstüne birer kez tıklayın ve turnuvalara katılmış olursunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi yukarıda da yazıyor. 7 Haziran'la 13 Haziran arası bu turnuva sona eriyor. Tüm turnuvalar da aynı şekil. Bu turnuva blok kırma turnuvası. Görmüş olduğunuz ilk 5 oyuncuya 2M oyun parası veriliyor. Diğer tüm turnuvalara da aynı. Kalan süre 24 dakika. 24 dakika sonra turnuva sıfırlanıyor. Aynı şeye tekrardan başlayacağız. Blok kırma turnuvası, canavar avlama turnuvası vesaire. Hepsine en baştan tekrardan başlayacağız. Gelmişken petlerden de bahsedelim değil mi? Pet nasıl satın alırsınız? Pet ne işinize yarar? Pet görünüş amaçlı yanınızda küçük bir tane hayvancık olur. Yanınızda dolaşır. Her zaman yanınızda olur. Sizi bırakmaz. Pet nasıl satın alırsınız? /buy pet yazıp ya da spawn'dan ilerledikten sonra böyle bir yere geliyorsunuz. Burada bir sürü NPC var. Pet Market kısmına geliyorsunuz. Tıklıyoruz. Burada ejderhalar, minik dostlar ve hayvanlar isminde 3 adet pet menüsü var. Burada ejderhalar petlerini alabilirsiniz. Burada bir sürü ejderha var. Burada minik minik petler var. Doktor peti, ninja peti, büyücü peti, gizemli pet vesaire. Ya da hayvanlar peti de var. Aslan, panda, büyük panda. Yanınızda böyle bunlar dolaşır. Eğer ki ormana yeni başladıysanız belli bir süreliğine yanınızda yeni başlayanlara özel pet bulunur. Bunları da /pet yazıp bu menüye gelecekleri petinizi kullanabilirsiniz. Biraz da event warp'larına bakalım. Onun için /warp yazıyoruz. Ve aşağıda bulunan etkinlik lokasyonları kısmına tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi 4 tane mekan var. Bu Nexus kapalı. Şu an bunu giremiyoruz. Envoy'dan başlıyorum. <clears throat> Evet, Envoy eventinin yapıldığı yere geldim. Envoy eventi nedir? Envoy eventi olduğu zaman etrafta chestler spamlanıyor. Bu chestlere sağ tıkladığınız zaman size belirli bir item veriyor. <clears throat> Belirli ödüller veriyor. Bunlara sahip olabilirsiniz. Hemen diğer lokasyonumuza gidelim. Tıklayamadım. Burada hazine avı. Gidelim. Evet, geldim. Burada karşımda da açıklama var zaten. Hazine avına hoş geldin. İlerideki alanı kazarak hazineleri buluyoruz. Event saatleri haricinde hazine bulunmuyor. Hemen gidiyorum önümdeki alana. Ve evet, geldim. Buraları kazıyoruz normalde. Buralar dolu oluyor. Buraları kazıyoruz ve ödülleri buluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Burası da çok boşmuş. Diğer warp'ımıza gidelim. Tıklayalım. Balıkçı. Gidelim balıkçıya. Evet, balıkçıya geldik. Balıkçıya hoş geldin. Tutabildiğin kadar tut ve rakiplerini, hünerlerini sergile diye bir yazı var burada. Balıkçıya geldiğim zaman burada balıkçı kutusu var. Buradan balıkçı kutusunu açabilirsiniz. Event bittikten sonra size anahtar veriyor. Oltanızı alıyorsunuz ve balık tutuyorsunuz. Bu kadar basit. Son olarak kod warplarına ve PvP warplarına bakalım. PvP lokasyonları. Kod Sakura'dan başlayalım. Evet, geldik. Flame'ı açayım. Okey. Kod Sakura'ya hoş geldin. Bu kota portallardan geçerek etrafa ışınlanabilirsin diyor. Görmüş olduğunuz gibi. <laughs> Ölüyordum. Sıkıntı yok. Görmüş olduğunuz gibi kod. Bir sürü kod haritası var. Diğer maplere de bakalım. Kod bataklık var. Işınlanalım. Ben bir canımı yenileyim. Diyeceğim de burada yokmuş. Bir saniye. Okey. Burada flame var mı? Burada yok. Okey. Kod bataklığa geldik. Bataklıkta hemen buradaki kapıdan geçiyoruz. Bu alana giriyoruz ve bataklık kotuna girmiş oluyoruz. Burada botunuzda derin koşucu olmasını tavsiye ederim. Çünkü çok fazla sulu alan var. PvP'de işinize yarayabilir.
Bunun da ortası bu şekilde. Hemen diğer warplarımıza bakalım. Bataklığı geçtik. Mini kod var. Oraya ışınlanalım. Evet, mini koda hoş geldin. Bu kodda etraf pek geniş değil. Kazanmak için kaçmak yok diye bir yazı var burada. Suya girdikten sonra PP aktiftir. Şu an mini koda girdik. Orta taraf burası. Evet, gerçekten alan gerçekten çok küçük. Tam PvP'lik alan denebilir buraya. Hızlıca devam edelim. Bu normal kod. Oraya da gidelim. Evet, geldik. Klasik kod. Burada kod kutusu oluyor. Kodu kazandıktan sonra size anahtar veriyor. Buradan da açabilirsiniz. Yünlere geldikten sonra, atladıktan sonra PP aktif oluyor. Orta tarafta yukarıda. Hemen oraya da gidelim. Orta tarafta burası. Devam edelim. Kod C var. Bakalım. Ben de bazı kodları yeni yeni öğreniyorum. Ama galiba burası aktif değil gibi. Evet, aktif değil. Okey. Tamam. Sıkıntı yok. Ne var şurada? King of the Boss. Boss'a bakalım. Evet, geldik. Kod Boss'a hoş geldin. Rakiplerine ve canavarlara karşı savaş diyor. Aşağıda PP aktiftir. Devam edelim. Gördüğünüz gibi orta taraf burası. Kod başladığı zaman hem moblar geliyor, bosslar geliyor. Bir de oyuncularla savaşıyorsunuz. Kod boss'ta. Güzel mi? Devam ki. PP lokasyonları. Mahşere gidelim. Bakalım mahşerde ne varmış. Ben de bazılarını yeni yeni öğreniyorum. Hiç gitmediğim için. Mahşere hoş geldin. Umarım burada hayatta kalabilirsin denmiş. Biraz ürkünç bir yer gibi. Burada da flame yok. Atlayalım, sıkıntı yok. Buralar kırılmıyor tabii ki de. Evet, mahşer eventi olduğu zaman burada oluyor. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, çok güzelmiş. Devam edelim. Tabii tıklayalım.
Burada mini arenalar. Tıklayalım bakalım. Işınlanıyor muyuz? Böyle bir ışınlanmak yok. Okey. Devam edelim. Çete arenası. Burada gidelim. Burası da mı kapalı? Evet, burası da kapalıymış. Buraya bakalım. Tamam, burası kapalı değil. Okey. Evet, geldik. İstediğiniz eşyalarla ringe gir. Kargaşanın içinde ayakta kalan son kişi ol diyor. LMS. LMS nedir? LMS giriş ring olduktan sonra kapanır. Ringde PvP aktif edilir ve kalan kişiye kadar kapatılmaz. Eşya kaybı aktiftir. Bakalım nasıl bir yermiş. Ha, tamam, oraya girişler kapalı. Okey. Ha, giriş için. Girişe tıklayalım. Chat'te yazı mı çıkıyor? Evet, daha aktif değil. Okey. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.